Bu sabah biriniz arabamı çizmiş. Kim yaptıysa ortaya çıksın. Bak, şu anda itiraf ederse bir şey yapmayacağım.
Müsait misin?
Müsaitim canım. Bir şey mi oldu?
Aa bu son sınıflarda bir Can var ya, Kerem'in tayfadan.
Evet.
O derse geldi, sen birilerini istemişsin onları almaya.
Yok öyle bir şey. Ben Can'dan bir şey istemedim.
Ben de tahmin ettim zaten, o yüzden vermedim çocukları. Bir şeyler dönüyor, haberin ola.
Sağ ol canım. Sağ ol. Biliyordum. Allah kahretsin, bir şeyler çevireceğini biliyordum.
Çantanı mantanı her şeyini topladım. Biliyorum çünkü malımı. Yetişeceğini de biliyordum. Bak Jale teyzenin üstüne basa basa söyledi. İstanbul'da bizim okul gibisi yok dedi. Şşt. Kız.
Gelsene. Ne oldu?
Gel. Ne yapıyorsun abicim sen?
Görüyorsun işte ne yaptığımı. Bulup cezalandıracağım.
Saçmalıyorsun Kerem. Altı üstü bir çizik. Vereceksin tamirciye, olacak bitecek.
Bak, önemli olan araba değil abicim. Önemli olan...
Sensin.
Evet, benim. Bak Barış, bunu kim yaptıysa bana bir şey yapmak yemedi. O yüzden arabaya zarar verdi. Onu bulacaksın ki cezalandıracaksın, bir daha hiçbir şey yapamaz.
Ne oluyor burada? Ders saatinde ne işiniz var bahçede? Herkes sınıfına. Siz de. Kerem, sen benimle geliyorsun.
Herhal hocam.
Her şey çok güzel olacak annem. Çok güzel olacak inan bana. İkimiz için de güzel olacak.
Ay, çok önemli bir toplantıya başlamak üzereyim. Eğer çok acil değilse...
Acil durum Sevim Hanım. Oğlunuza hemen müdahale edilmezse...
Müdahale mi? Ne müdahalesi? Kerem'e bir şey mi oldu yoksa?
Hayır, yanlış anladınız. Kerem iyi. Şu anda karşımda hatta. Maşallah çok iyi. Ama ben hiç iyi değilim.
Boşuna yoruyorsunuz kendinizi hocam.
Eğer sizinle bir an evvel görüşebilirsek...
Anlıyorum ama şu anda hiç uygun değilim. Ben sizi daha sonra ararım. Günaydın.
Sevim Hanım bak... Alo. Sev...
Ben gidiyorum.
Hayır.
Üf, ya kusura bakmayın hocam ama bıkmadınız mı? Yani sonuç belli. Her seferinde anneme ulaşmaya çalışıyorsunuz ve her seferinde ulaşamıyorsunuz. Geri arayacağım diyor. Peki bir şey değişiyor mu? Değişmiyor. Hayır, bir de üstünüze alınıyorsunuz. Yani merak etmeyin. Kendisi aynı şeyi bana da yapıyor. Bakın, cezam neyse verin gideyim. Uzaklaştırmaysa uzaklaştırma. Uyarıysa uyarı. Ama verin gideyim.
Otur.
Anne,
Hı.
biz şimdi Jale teyzemlere gidiyoruz ya.
Hı.
Sen onun adresini bizimkilere verdin mi? Şey, Aysel ablalara falan.
Yo, vermedim.
Eğer lazım olursa?
E canım ararlarsa söylerim.
Ya ama başka birine lazım olursa? Hani onları hiç tanımayan birine.
Kime mesela?
Ya mesela babam.
Ay Zeynep saçmalama. Öf.
Ya ne var ya? Ya gelir de bizi bulamazsa ne olacak?
Kızım kaç defa söyledim sana baban öldü. Aa, anlamıyorsun bir türlü Zeynep.
Sen baban öldü demedin. Baban deniz kazasında kayboldu dedin.
İyi, üstünden on altı sene geçmiş.
E ne var bunda ya? Ne olacak? Yaşıyor olamaz mı yani?
Bak yaşıyorsa da ne yapmıştır senin baban biliyor musun? Artık nerede karaya vurduysa, Karayipler'de mi Afrika'da mı neredeyse bulmuştur bir tane yerli kadın. Bir sürü de çocuk yapmıştır, bakıyordur keyfine.
Hiç de bile benim babam öyle şey yapmaz, tamam mı?
Hmm, yapmaz.
Ya onu kaçırdılarsa, böyle esir aldılarsa, ellerinden kurtulup gelirse, bizi bulamazsa ne olacak?
Hadi yat, yat, yat.
Aa! Yavaş ya, acıttın.
Acısın. Senin baba.
Bunları neden yapıyorsun Kerem?
Hocam ben ne yaptım Allah aşkına yani? Adam arabamı...
Hala araba diyorsun. Bana ne senin arabandan? Bana bak, burası bir okul. Sen öğrencisin, ben de müdürüm. Burası babanın çiftliği değil. Çık dışarı. Çık dışarı dedim.
Ne oldu?
Ne olacaktı?
Pardon. Ne yapacağız peki?
Alet yanında mı? Neymiş ki bu?
Vallahi bilmiyorum ama istersen araştırırım okuldan sonra.
Ne gerekiyorsa yap.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.